Aksiyona doyacağınız 5 mükemmel dizi öneriyorum sizlere ve ilk önerim The Day of the Jackal olacak. Dünyanın en tehlikeli suikastçısı Çakal, imkansız görünen görevleri milimetrik planlarla gerçekleştiriyor. Peşinde ise asla pes etmeyen bir MI6 ajanı var. Ed Redmayne bu rolde tanınmaz halde, her bölüm nefes kesiyor. Bu arada dizinin yeni sezonu da gelecek, merakla bekliyorum. İkinci önerim sizlere Banshee olacak. Hapisten çıkan bir hırsız tesadüfen ölen şerifin kimliğini çalıp kasabayı yönetmeye başlıyor. Bir yandan eski mafya babasından kaçıyor, bir yandan da suçlularla savaşıyor. Dövüş koreografileri muhteşem, aksiyon dozajı muhteşem, gerçekten müthiş bir dizi izleyeceksiniz. Üçüncü önerim Reacher olacak. Reacher'ı şöyle anlatabilirim sizlere. 2 metre kas yığını bir adam düşünün ve bu adam aynı zamanda eski bir asker. Amerika'yı gezerken gittiği her kasabada bir pisliğe bulaşıyor ve suçluları tek tek eziyor. Beyin yormak yok. Sadece saf aksiyon ve gerçekten izlemesi çok keyifli bir dizi. Bir sonraki önerim Into the Badlands olacak. Bu diziyi çok az kişinin bildiğini düşünüyorum ama mutlaka izlemelisiniz. Post apokaliptik dünyada silahlar yasak. Topraklar baronlar tarafından yönetiliyor. Sunny adlı efsane savaşçı gizemli güçlere sahip bir çocuğu korumak için her şeyini riske atıyor. Her bölüm müthiş bir aksiyon var. Dövüş sahneleri gerçekten muazzam. Ve 5. sıradaki önerim ise sizlere Warrior olacak. Warrior'da Bruce Lee'nin notlarından yazılan müthiş bir dizi. 1800'lerde San Francisco'ya göç eden bir dövüş ustası kaybolan kız kardeşini ararken kendini Çin mafyasının ortasında buluyor. Tong savaşları, Tong çeteleri, ırkçılık ve sokak dövüşleri aksiyon sevenler için cennet. Mutlaka izleyin.